Ağaçlar hakkında bilmediklerimiz. Ağaçlar ekolojinin ve yaşamın devamı için gerekli ve oldukça da kıymetli. Peki ağaçları biz yakından tanıyor muyuz? Ağaçlar besinlerinin %90'ını atmosferden, %10'unu topraktan alır. Yaşlanarak ölen ağaç yoktur. Ağaçları mikroplar, böcekler, insanlar, yangınlar ve doğal afetler öldürür. Dünyada 20.000 çeşit ağaç türü vardır. Yaprakları hayvanlar ya da böcekler tarafından yenmeye başlanan ağaçlar, sinyal göndererek diğer ağaçları tehlikeye karşı uyarır. Uyarılan ağaçlar, salgıladıkları kimyasallarla sindirimi çok zor, lezzetsiz yapraklı ağaçlara dönüşür. Dünyada yaşayan en büyük canlı, Kaliforniya Kızılağaç Ormanı'nda bulunan Sequoia ağacıdır. 30 katlı bir binanın yüksekliğindeki bu ağaç tahminen 2756 ton ağırlığındadır. Olgunlaşan bir ağaç, bir fidana nazaran havayı temizlemede 70 kez daha etkindir. Yılda 1 tona yakın karbondioksidi absorbe edebilirler. Tek bir ağaç yılda 118 kilogram oksijen üretmektedir. Yani iki ağaç, 4 kişilik bir ailenin bir yıllık oksijen ihtiyacını karşılamaktadır. Tek bir ağaç, bir arabanın 4000 kilometrede oluşturduğu karbon kirliliğini yok edebilme kapasitesindedir. Her bir insan yılda sadece kağıt ihtiyacı için 10-15 yaşlarında yetişkin bir ağacı yok etmektedir. Bir ağaç yılda 2 ton suyu çekerek su baskınlarını engellemektedir. Ağaçlar insan akciğerini tamamen etkileyecek toz partiküllerini havadan temizler. 2012'den itibaren her birey 30 ağaç dikse, global ısınmanın ortadan kalkacağı tespit edilmiştir. Bir ağaçtan yaklaşık 70.000 adet kurşun kalem yapılmaktadır. Bu sebeple yılda 82.000 ağaç kesilmektedir. Bir bebek tuvaletine haber verinceye kadar kullandığı çocuk bezleriyle 25 ağacın ölümüne sebep olmaktadır. En özgün kısa belgesel videoları youtube.com/kenankesmez.com'da.